Engel siz olmayın bu sloganla yola çıkan engelli milli sporcular bugün çok ses getirecek bir etkinlikte buluştu. İstanbul'daki dev akvaryuma dalan sporcular köpek balıklarının arasında yüzdü ve belirlenen hedeflere ok atmak için kıyasıya yarıştı.
Engel siz olmayın yeter dediler, kendilerini mavi derinliklere bıraktılar.
Dalış için son hazırlıklar tamamlandı. Milli okçular sırtlarında tüpleri, üstlerinde balık adam kıyafetleriyle köpek balıklarıyla yüzmeye hazırlanıyor.
Açıkçası balıklar düşününce biraz heyecanlanıyoruz.
Hedef tahtası tutacak mı?
Dartta tutturuyorum, okta da tuttururum diye düşünüyorum.
Heyecanlı mısın?
Evet, ilk defa dalış yapacağım. 12 yıldır suyun içerisindeyim ve ilk defa balıklarla yüzeceğim.
Dünya Engelliler Günü kapsamında bir ilke imza atan sporcular köpek balıklarıyla dolu akvaryuma daldı. Onlara eşlik edense dalgıçlar oldu.
Sualtı dünyasının bugün iki sürpriz misafiri var. Altın madalyalı milli sporcular. Onlar şimdi köpek balıkları arasında ok atışı yapıyor.
4,5 metrelik derinlikte ok atmak sanıldığı kadar kolay değildi.
Sen hiç daldın mı?
Yok. Dalmadım.
Dalmak ister miydin?
Hayır.
Köpek balıkları var içeride.
Yok, ben seviyorum. Harika.
Her şeyi başardıktan sonra hiçbir engelimiz yoktur.
Etkinliğin sonunda pankart açan sporcular bir de mesaj verdi. Ve sıra kupa törenine geldi.
Sporda da engelin olmadığını sanırım gösterdik.
Yanınızda köpek balıkları dolaşıyordu.
Ben de bir şey aklıma getirmek istemedim. Korkutucu.
İstanbul bu hafta sonu